Selam, hoş geldin. Ben Esra. Bugün yine bir kendin yap fikri vermek istedim. Evde kaldığımız ve dışarı çıkmanın çok mümkün olmadığı günlerde çekmecelerimi karıştırırken kurumuş bir miktar hindistan cevizi buldum. Veganlar evlerinde kendi hindistan cevizi sütlerini kendileri yapıyor. Veya inek sütüne alerjisi olanlar, laktozsuz süt tercih edenler için ideal bir süt oluyor. Ben bugün hindistan cevizi sütünü hem kendim yapacağım, hem içinde bir tatlı yapacağım, hem de daha sonra geri kalan posasından hindistan cevizi unu yapımını göstereceğim. Evet, dilersen yapımına geçelim. Bunun için bir ölçü hindistan cevizine 3 ölçüde suya ihtiyaç var. Su sıcak olmalı, yeni kaynamış bir şekilde olmalı. Bir kaba döküyorum ve 1 saat bu şekilde üzerine bir bezle örtebilirsin. Eğer hindistan cevizinin aşırı kuru olduğunu düşünüyorsan burada bekletmek yerine aslında ocakta bir güzel kaynatabilirsin hindistan cevizini. O zaman daha yumuşuyor ve aroması daha iyi ortaya çıkıyor. Daha sonra yumuşayan hindistan cevizlerimi blender'a ekliyorum ve bir güzel çırpıyorum, parçalıyorum onu. Ve tabii ki bir tülbentle süzmek daha güzel olur ama benim elimde şu an temiz tülbent olmadığı için evde alternatif neyle süzebilirim diye baktım ve kahve yaparken kullandığımız kağıt filtrelerden kullanıyorum. Altına da yine kefir süzdüğüm plastik bir süzgecimi de koyuyorum mutlaka. Bir güzel sütünü çıkarıyoruz. Evet, posası da bu şekilde. Posayı bir kenara ayırıyoruz. Daha sonra un yapacağız. Burada 35 gram kadar bir chia tohumum var. Chia tohumunu sütle ıslatacağım. 2 bardak süt kullanıyorum burada. Ölçüleri ilk başta yazdım.
Evet, iyice koyulaşan, katılaşan Hindistan cevizi sütüyle beklettiğimiz chia pudingimiz hazır. Onu şimdi bir güzel meyveyle renklendireceğim. Meyveli fresh fresh bir puding yiyeceğiz. Evde benim karadut meyvem vardı. Bir çay bardağı kadar onu rondonun içine koyuyorum. Biraz daha pudingten içerisine koyuyorum ki rondoda da rahat karışabilsin. İçerisine bir miktar daha bal ekliyorum. 2 kaşık. Yani normalde 4 kaşıktı. 2 kaşık burada, 2 kaşık da chia'nın içerisine koymuştum. Bir güzel çırptıktan sonra hiç süzgeçten geçirmeye vesaire gerek yok. Kalan chia pudingimin yarısını meyveli karışımın içerisine döküyorum. Diğer yarısı olduğu gibi kalıyor. Şimdi iki renk şeklinde bardaklayacağız. Bardaklamak için bu sefer şarap bardağı kullanmak istediğim bir değişiklik olsun diye. Alt katmanına renkli kısmı koyuyorum. Üst katmanına beyazı koyacağım veya tam tersi yapabilirsin. Hiç fark etmez. İlk önce biraz karadutlu karışımdan, daha sonra biraz beyaz pudingten ekliyorum ki meyveyi dizdiğim zaman beyazın içinde meyve tamamen görünebilsin. Burada ben bir adet mutfağın bir köşesinde bir kan portakalı meyvesi kalmıştı şansıma. Dışarı çıkamadığım için evdeki meyvelerden yardım aldım. Yarım yarım şeklinde dilimledim. Bardağın kenarlarına dizdim ve şahane bir görüntü oldu bence. Evet, arasına karadut gizleyebilirsin tabii ki, bol meyveli olsun. Daha sonra kalan beyaz chia pudingden üstünü tamamlıyorum ve pudingim burada hazır. Yalnız söylemem gereken bir şey var ki bu normal bir süt değil de su bazlı bir süt olduğu için çok koyu kıvamlı bir puding olmadı ama yine de leziz bir puding oldu. Bol karadutla süsledim ve servise hazır. İstersen biraz dolapta beklet, daha sonra ye, hem de soğuk soğuk yemiş olursun. Evet, şimdi geri kalan posayı fırın tepsisine döküyorum. Bir güzel fırında kurutacağım. 170-180 derecede yaklaşık 15-20 dakika kuruyacaklar.
Hindistan cevizimin güzelce fırında kuruduğuna emin olduktan sonra yine rondomu alıyorum ve onu un ufak ediyorum. Tabii ki daha iyi bir öğütücün varsa eğer onu öğütücüde daha iyi un şekline getirebilirsin. Rondonun çırptığı kadarıyla biraz daha ufalttık. Ve onu daha sonra kurabiyelerde, keklerde, istediğin her türlü tatlıda kullanmak üzere bir kavanoza alıyorum ve ağzını kapatıyorum. Evet, mutfakta olan malzemelerle geri dönüşüme, ev ekonomisine katkıda bulunmak amacıyla güzel bir tarif paylaştım seninle. Evde kalmış kuru Hindistan cevizlerini veya kurutulmuş dışarıdan aldığın herhangi güzel bir Hindistan cevizini de yapabilirsin elbette. Süt hale nasıl getirilir onu öğrenmiş olduk ve bu sütten çok sağlıklı, fresh bir chia puding yaptık. Ardından geri kalan posasından da daha sonra kek yapmak üzere bu Hindistan cevizi posasını da un haline getirdik. Umarım videom faydalı olmuştur. Beğendiysen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutma lütfen. Çok teşekkür ediyorum izlediğin için. Görüşmek üzere.